Tanıdığın kimse var mı dede?
Ne bileyim, hepsi kocayıp kırış kırış olmuş benim gibi. Nasıl tanıyayım? Hiçbirini tanımıyorum. Ama öte yandan her birini tanıyorum. Hepimiz bu vatan için vuruştuk. Belki başka başka cephelerde ama olsun. Biz birbirimizi tanırız da başkaları bizi tanımay.
E madalyalarınız var ya, oradan tanırlar.
Doğru, madalyalardan. Bir de televizyonlarda gece haberlerinin sonundaki silik soluk resimlerimizden. İstiklal Savaşı gazilerimizden biri daha gümleyip gitmiştir. Rahmet ola. Diyeceğim şudur ki uşağım, bizi bir merasimlerde bir de ölünce hatırlarlar. Onun dışında da eski birer üniformayız biz işte.
Ne zaman geleyim seni almaya dede?
Akşamüstü gel işte.
E bütün gün canın sıkılır.
Hadi canımı sıkma da dediğimi dinle.
Peki peki. Sakın bir yere gitme buradan. Ben gelip seni alırım.
Ha, ha.
Tamam mı?
Selamün aleyküm.
Aleykümselam. Buyur Gazi.
Oğlun mu gelecekti seni almaya?
Yok torunum. Ama gene unuttu beni zahar. Hep geç kalır. Aklı bir karış havada. Ya gene gelmezse?
Gelir gelir.
Gelmezse hapı yutarım. Yol bilmem, iz bilmem.
Ben doğma büyüme İstanbulluyum. Merak etme, torunun gelmezse ben götürürüm seni.
Bizim muhiti biliyor musun ki?
Nerede oturuyorsunuz?
Köyde.
Köyde mi?
Yani adı köylü bir şeydi. Dilimin ucunda ama çıkaramayayım.
Kadıköy mü?
Yok, değil. Daha kısa bir şeydi.
Ataköy olmasın. Deniz otobüsü var mı sizin orada?
He vardır. Orası denizi de vardır, otobüsü de. Ataköy. Ha, ha.
Tamam iyi işte, uzak değilmiş. Ben de Yeşilköy'de oturuyorum. Beraber gideriz, merak etme.
Hele az biraz daha bekleyelim benim Fikret'i. Yok, gelmeyecek bu Fikret. Acaba başına bir hal mi geldi? Yoksa arabam bozuldu.
Beklemenin faydası yok. Ben seni götüreyim Ataköy'e.
Eh.
Dedemi gördün mü amca?
Senin deden kim oğlum?
O da senin gibi gazi işte. Adı Yakup. Böyle hafif kır sakalı var. Bastonlu, Laz şivesiyle konuşur.
Ha anladım, o gitti.
Nereye gitti, nasıl gitti? Gidemez ki. O İstanbul'u hiç bilmez.
Cemal Bey götürdü onu. Size yakın oturuyormuş.
Çengelköy'e.
Yo, Ataköy'e, Çengelköy'e değil.
Yanlışım var amca. Karıştırıyorsun. Çengelköy demişlerdir.
Yok ben değil, sen karıştırıyorsun. Ataköy'e gittiler. Zaten Cemal Bey de Yeşilköylüdür. Dedeni Ataköy'e bırakacak işte.
Çengelköy diye Ataköy'e gitti. Dede kayboldun dede. Oo.